Anneciğim, Abhi herkesin burada toplanmasını istedi. Bizi neden çağırdı biliyor musun?
Ben nereden bileyim? Ben de geldim seninle bekliyorum.
Tamam, demek sen bilmiyorsun. İndu teyze biliyordur. Ona soralım.
Hadi soralım hadi.
Teyze.
Ne var?
Abhi hepimizi burada toplantıya çağırdı. Nedenini biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum. Ben kapı kapı dolaşıp herkesin ne konuştuğunu dinleyenlerden değilim.
Sorduk çünkü biz daha kahvaltı bile etmedik. Söylersen en azından gidip kahvaltımızı yapardık.
Bak Pami, eğer kahvaltını biraz daha geç yersen asla zayıflayamazsın, anladın mı?
Her neyse abla. Birinin midesi ağrır çünkü gerçeği sindiremez. Diğerinin midesi de yemek yemediği için ağrır. <laughs>
Burada küçük bir toplantı var galiba. Acaba bize ne söylemek istiyor? Yoksa onlara benim yaptığım şeyi mi söyleyecek?
Merhaba kızım, nasılsın? Daha iyisin ya.
Abhi bizi neden buraya çağırdığı hakkında bir şey söyledi mi sana?
Hayır, bir şey söylemedi.
Umarım benimle Alya hakkında değildir. Ya bu aile toplantısının nedeni Alya ile benim evden gitmemiz hakkındaysa ne olacak?
Belki de benim hakkımda, benim bu evden gidip gitmemem için olabilir.
Abhi neden senin evden gitmeni istesin ki?
Erkeklerin ne düşündüğü hiç belli olmaz. Bazen çok küçük şeyleri fazla abartırlar ondan.
Ah, Abhi oğlum, ne oldu? Neden hepimizi buraya çağırdın?
Abhi, endişelenecek bir şey yok ya.
Evet, sen asla bu kadar erken kalkmazsın ama bu sabah herkesi kaldırdın.
Oğlum, işle ilgili bir mesele mi?
Abla, bence Purab'ı merak ettiği için endişeli. Purab hala telefon etmedi, değil mi Abhi?
Oğlum hadi konuşsana artık.
Hepinize söylemek istediğim önemli bir şey var.
Tamam. Abhi şimdi Muni'yi sorguya çekecek. Mahvoldun Muni.
Ne? Ne oldu?
Endişelenecek bir şey yok. Neden bu kadar ciddisiniz? Ha, aslında iyi haberlerim var.
İyi haber mi? Yoksa büyük bir konser teklifi mi geldi?
Hayır Raja abi, konser teklifleri her zaman gelir. Ama bu hepimizi çok mutlu edecek bir şey. Hem de kimsenin düşünemediği şekilde. Sevgili Purab, acil bir iş için Haryana'ya gitmişti. Orada başı biraz derde girmiş ve istemeden evlenmek zorunda kalmış.
Evlendi mi?
Abhi, dediğin doğru mu? Purab gerçekten evlendi mi?
Nasıl bir anda evlenir?
Evet, oraya bir ödemeyi almaya gitmişti. Evlenmek nereden çıktı şimdi? Yoksa biri başına silah dayayıp zorla mı evlendirdi onu? Bir daha asla evlenmeyeceğini söyleyip dururdu hep, değil mi? Ne oldu acaba?
Ya o bizi kandırıyor ya da sen bizi kandırıyorsun. Hı?
Oynama bizimle artık. Hadi gerçeği söyle.
Gerçeği söylüyor. Orada bir sorun yaşadı. Aslında şu anda gerçekten evli değil. Birinin düğün törenini yarıda kesmiş.
Ha?
O yüzden evlenmiş. Resmi nişanlısı yok ama resmi olmayan bir karısı var. Hı.
Yani oğlumuz gelinimizi eve mi getiriyor?
Purab ne güzel bir sürpriz yaptı. Gelinimizi eve getiriyor. Harika haber.
Ama şimdi burada neler oluyor böyle? Bazıları mutlu, bazıları değil. Şimdi gülümsersem Alya bana surat asacak. Eğer gülmezsem de büyük anne kırılacak.
Aman tanrım. Her yanı buz gibi oldu. Umarım bu şoku atlatır.
Oğlum söylesene. Ne oldu ki Purab evlenmek zorunda kaldı?
Abhi, düğüne neden engel olmuş? Kimmiş bunlar? Söylesene.
Abhi, Purab o kızı tanıyor muydu?
Hiç tanımadığı biriyle nasıl evlenir?
Söylesene, sana bir fotoğraf gönderdi mi? Hadi bize de göster.
Bir dakika büyük anne, bir dakika. Herkes sakin olsun şimdi. Eve geliyor artık. Gelince ona sorarsınız. Eve dönmelerini istedim. Onlar için özel bir planım var. Sizin için de uygunsa söyleyin. Ha?
Özel bir planın mı var?
Evet.
Onlara hoş geldin partisi falan mı vereceksiniz? Öyle mi?
Evet. Parti olacak ama hoş geldin partisi değil. Yani orada yarım kalanı biz burada tamamlayacağız. Akşam eve geldiklerinde onları burada evlendireceğiz. Ne dersiniz?
Sen gerçek bir abisin. Planını da çok beğendim abi.
Bence de çok iyi bir fikir oğlum. Hepimiz onun bu yalnızlığa son verip kendine bir hayat arkadaşı bulmasını bekliyorduk.
Merak etme, akşama kadar düğün hazırlıklarını bitireceğiz.
Zaten bize de yeni gelin lazımdı. Yani demek istediğim benim için de çok iyi olacak.
Dedikodu yapacak birini mi arıyorsun?
Biz hazırlıkları yaparız abi. Fakat Purab'ın amcasıyla yengesine haber verip hemen nasıl çağıracağız?
Ben bunu düşünmemiştim.
Boş ver Raj. Biz yakında olanları çağırırız. Uzaktakiler sonra gelirler ha.
Evet doğru.
Yo yo yo, hayır. En azından onlara telefon edip haber vermeliyiz. Yoksa bize kırılırlar. Eğer hemen gelebilirlerse gelsinler, olmaz mı?
Bu da iyi fikir. Verdiğim bu kararı senin de kabul etmene çok sevindim.
Tamam Mimi. Gülümsemeye devam et. Eğer ona gülmezsen sana sorular sormaya başlar şimdi.
Hayır! Doğru olamaz. Doğru olamaz. Purab benim. Sadece bana ait. Onu kimse benden alamaz. Hiç kimse onu benden alamaz Tanu. Hiç kimse. Bizi ayırmaya kimsenin gücü yetmez. Abimin bile. Ne yaptığını sanıyor? Ne zannediyor? Purab bir başkasıyla nasıl evlenir? Hayır, bunu yapamaz. Purab sadece benimle evlenecek. Bir başkasıyla değil. Purab'la evlenmek istediğimi bildiği halde abim onu nasıl başkasıyla evlendirir? Neden? Neden?
Alya! Alya lütfen sakin ol, lütfen, lütfen. Böyle yapma, duygularını kontrol et lütfen. Lütfen sakin ol.
Tanu! Ah! Ah! Bunu daha önce de yaptı. Yine aynı şeyi yaptı. Purab'ı Bülbül'le evlendirdi. Hem de benim Purab'ı ne kadar çok sevdiğimi bildiği halde. Ama hayır. Abim herkesin hayatına karışır. Bu dünyada herkese yardım etmek ister o. Ama dünyada onun için anlamı olan bir tek ben varım. Ben onun kız kardeşiyim. Bunu biliyor. Alya'nın Purab'ı sevdiğini biliyor ama hayır. Purab'ın bir başkasıyla evlenmesine izin verdi. Abim Pragya'yı seviyor. Onsuz yaşayamayacağını söylüyor ama yine de çok basit bir şeyi anlayamadı. Ben Purab'ı seviyorum. Purab olmadan yaşayamam. Neden beni anlamıyor? Ben buna izin veremem. Evlenmesine izin veremem. Ne zannediyor? Ben Purab'ın bir başkasıyla evlenmesine o kadar kolay izin verir miyim? Hayır. Ona izin vermeyeceğim. Tarih kendini tekrar eder ama ben hatalarımın ve yenilgimin tekrarlanmasına izin vermeyeceğim. Purab'ın başkasıyla evlenmesine izin vermeyeceğim. O benim. O hep benimdi. Ve hep benim olacak. Ne sanıyor o kız? Purab'la evlenebileceğini mi?
Onunla evlenmesine izin veremem. Hiçbir şekilde düğün töreninin yapılmasına izin vermeyeceğim.
Alya sen aklını mı kaçırdın? Elini yakacaksın, yapma!
Benim içim yanıyor Tanu. İçimde bir fırtına kopuyor. Lütfen beni anlamaya çalış. Tek çarem ya şimdi kendimi öldüreceğim ya da o kızı. Beni sevdiğim adamdan ayıran kişiyi, Purab'ı. Hayır, bu evlilik asla gerçekleşemez.
Alya delirdin mi sen? Gel buraya. Alya.
Tanu, lütfen. Tanu, lütfen bir şey yap. Bu evliliğe engel ol. Lütfen bu evliliği durdurmak için bir şeyler yap. Lütfen. Purab'ı bütün kalbimle seviyorum. Onu kaybetmek istemiyorum. Sen bir şey yaparsın. Onun evlenmesine izin verme. Lütfen Tanu, lütfen.
Biliyorum, biliyorum Alya. Düğüne engel olmak için bir şeyler yaparız.
Ne yapacağımızı bilmiyorum Tanu. Öyle bir şey yapmalıyız ki Purab hep benimle kalmalı. Araya başkası girmemeli. Yemin ederim Tanu, hayır cevabını almaktan yoruldum artık. Bazen abimden, bazen de Purab'dan. Purab sadece benim olmalı. Lütfen onun evlenmesine izin verme. Ben onsuz yaşayamam. Bu evliliğin olmasına izin verme. Eğer evlenirse bu sefer ben kendi hayatımdan vazgeçerim. Eğer ölmezsem başka bir şey yaparım. Yapmam gereken bir şeyi. Onu öldürürüm. Purab'ı öldürürüm lütfen Tanu. Yardım et lütfen. Purab'ın evlenmesine izin verme, olur mu? Onu çok seviyorum Tanu. Evlenmelerine engel olacağına söz ver. Söz ver bana lütfen. Lütfen, lütfen sana yalvarıyorum Tanu, <laughs> lütfen. Dinle Tanu. O sadece benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.